Genç kız gecenin bir yarısı banyoya gitti. Yüzünü yıkamak için lavaboya eğildi. Başını kaldırdığında aynadaki yansımasına bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Biraz daha yaklaştı. Yansıması normal görünüyordu ama içgüdüsel olarak yanlış bir şeyler hissetti. Sonra aynadaki yansıması gözlerini kırpmadı. Kendi göz kapaklarını kapattı ama yansıması kıpırdamadan ona bakmaya devam etti. Nefesi kesildi. Geri çekildiğinde aynadaki yansıması hafifçe kafasını yana eğdi ve gülümsedi. Ama o hiç kıpırdamamıştı. Korkuyla ışığı açıp kapattı. Ama aynadaki kız ışık açıldığında bile hareket etmedi. Sonunda çığlık atarak kapıyı açıp kaçmaya çalıştı. Ama o an aynadaki yansıması elini kaldırdı ve tırnaklarını aynanın iç yüzeyine sürterek çıkmaya çalışıyormuş gibi bir ses çıkardı. Son duyduğu şey fısıltıyla gelen bir ses oldu. "Burası benim artık."